Ah dünya, dünya, yiğide dar dünya. Ah dünya, dünya, yiğide dar dünya.
Erzincan AK Parti İl Teşkilatı Ramazan ayının son iftar yemeğinde bir araya geldi. Ramazan ayının son iftar yemeğinde AK Parti Erzincan milletvekili adayları ile birlikte AK Parti teşkilatları bir araya geldiler. İftar yemeğinde bir araya gelen AK Parti milletvekilleri Süleyman Karaman, Burhan Çakır, AK Parti milletvekili adayı Mehmet Cavit Şireci ve parti yöneticileri, önceki dönem il başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları ve çok sayıda partili katıldı. Erzincan AK Parti İl Başkanı Çetin Özyurt, hoş geldin konuşmasından sonra bu dönem milletvekili adayı olan Mehmet Cavit Şireci bir konuşma yaptı.
Sizlerle bir iftar programında bir arada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi daim etsin. İnşallah afiyet olsun.
Milletvekili adayı Şireci konuşmasında yaklaşmakta olan 14 Mayıs 2023'te yapılacak olan bu seçimin ne kadar önemli olduğunu AK teşkilatlara seslenerek her zamankinden çok daha çok çalışmak zorundayız dedi.
Sonrasında yeniden doğdu. Yeni bir heyecanla yeniden başa sarıldı davamız. Ancak bugün bu seçim başka anlamlar içeriyor. Bundan sonraki seçimlerde liderimizi ve onun nezdinde devletimizi ve hükümetimizi zor duruma düşürme çabaları oldu. Darbe girişiminde bulundular. Biz millet olarak bir gece savaştık ve yepyeni bir sabah ile uyandık. Ama bu seçimde derler ya, yedi düvel bir araya geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ya, topunuz gelin diye. İşte bu seçimde tüm şer odakları toplandı. Tüm küresel çeteler, Türk emperyalist devletler ve onun irili ufaklı maşaları bir oldu. Üzerine içimizdeki teröristler, onların hamleleri de eklendi ve karşımıza çıktılar. Kıymetli dava arkadaşlarım, öncelikle hepinize şunu söylemek istiyorum. Ben 21 yıldır içinizdeki bir kardeşinizim. Bu seçimi sadece AK Parti seçimi olarak görmeyelim. Yani bu Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı arasındaki seçimi hak ve batıl arasındaki seçim olarak görmenizi talep ediyoruz. Ve bundan sonraki süreçte de hep birlikte çalışmaya, sadece bizim çalışmamız da yeterli değil, hep birlikte kapı kapı dolaşarak bu seçimden zaferle çıkmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bu şekilde çalışmalarımızı gerçekleştirirsek inşallah 14 Mayıs akşamı Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Ve Erzincan'dan 2-0'la yine iki dönemdir yaptığımız gibi inşallah mecliste de Sayın Kıymetli Vekilimize birlikte temsil etmek için sizlerden yetki isteyeceğiz.
Atan değerli milletvekilimiz Sayın Burhan Çakır'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, hakikaten 11 seçimi hep birlikte yaşadık, hepsinde de destan yazdık. 2023 yılı Osmanlı'dan bu yana, Osmanlı'nın geride döneminden bugüne 200 yıllık boyundurun çıkma arefesindeyiz. Allah'ın izniyle 2023 yılında bunu gerçekleştirirsek inşallah bizim yaşadığımız sıkıntıları çocuklarımız, bizden sonraki nesillerimiz, torunlarımız yaşamayacak. Bakınız buraya gelmiş CHP'nin bir adayı. Bu aday ki her tarafından pislik akıyor. Adamı dövdüler, sövdüler, kovdular ama yine geldi CHP'den milletvekili aday oldu. Atıp tutuyor. Yine bir diğeri İYİ Parti gitti. Çocuklarını şehit eden HDP'nin kuyruğuna yapıştı. Doğru mu? Öbürlerine bakıyorsunuz yine onlar da öyle. O yüzden hepsi birleşmiş bizi yok etmeye çalışıyorlar. Akıllı olacağız. Dava ve gönül adamlığı huzuruyla bu seçimi de inşallah kapı kapı dolanacağız. Onlardan daha çok çalışacağız.
Son olarak kürsüye gelen AK Parti Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman, başka bir programa katılan son Başbakan Binali Yıldırım'ın selamlarını tüm davetlere iletti. Milletvekili Süleyman Karaman, Türkiye'deki yatırımların büyümesinin hız kesmeden devamı için yönetimlerde olan ak kadrolara çok ihtiyaç olduğunu belirtti. Süleyman Karaman sözlerine şöyle devam etti.
Güzide temsilcileri, hepinizi sevgi, saygı, son iftarında sizlerle birlikte iftar etmek, ekmeğimizi bölüşmek, huzur içerisinde sevinci ve tasayı paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Katılımınız bizleri onurlandırdı, cesaretlendirdi. İyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyor ve teşekkür ediyorum. Erzincan'ımızın gururu, Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım bizleri hiç yalnız bırakmadı.
Şehrimizin her sorunuyla ilgilendi. 2 gündür şehrimizde ve bu seçimi de onun önderinde alnımızın akıyla en iyi şekilde sonuçlandıracağız inşallah. Evet, bugün iftarda Sayın Binali Yıldırım da olacaktı ama başka bir program dolayısıyla yarın hem Cuma'da Terzi Baba Camii'nde olacak hem de ilimizde inşallah bayramlaşmayı birlikte yapacağız. Bugün için kusura bakmasınlar dedi ve hepinize ayrı ayrı selam söyledi ve teşekkür etti. Bugüne kadar, bugün de aynı heyecanla aynı yükü hep birlikte omuzlayacağız. Allah'ın izniyle bu bayrağı bu şehirde yere düşürmeyecek iki milletvekilinde AK Parti olarak biz kazanacağız. Biz. Erzincan'ımızın AK teşkilatları, bizler vefakarlığı Sayın Başbakanımızdan, liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlu yürüyüşünde onun yoldaşı olan son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'dan öğrendik. Bugün de ak davamızı vefa duygusuyla, fedakarlıkla bir kez daha omuzlama günüdür. Kıymetli yol arkadaşlarım, bu seçim devletimiz için var olmak ile yok olmak arasında yapılacak tercihin seçimidir. Sayın Başbakanımızın buyurduğu üzere bizleri darbelerle, ekonomik saldırılarla yıkmaya çalıştılar. Olmadı. Terörle yıkmaya çalıştılar, beceremediler. Bugün var güçleriyle üzerimize son bir kez daha saldırıyorlar. Biz Gazze'deki Müslümanın umuduyuz. Biz Azerbaycan'daki soydaşımızın son çaresiyiz. Biz mazlum dünyanın gür sesiyiz. Sesimizi kısmalarına hiçbir zaman fırsat vermeyeceğiz. Türkiye düşerse Türk dünyası düşer. Türkiye düşerse Afrika'daki yetimlerin, Asya'daki soydaşlarımızın umudu da yok olur. Filistin'deki mazlumun mücadele gücü ortadan kalkar. Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir. Bu bayrağı düşürmemek bizlerin elinde. Hak mücadelenin ak neferleri. Allah hepinizden razı olsun. Bugüne değil, büyük hizmetlerde bulundunuz. Bugün de sizlerden naçizane ricam şudur. Bir görev beklemeden üzerinize düştüğünü gördüğünüz her konuda en üst seviyede gayret gösteriniz. Sorumluluk alınız ve inisiyatif alınız. Diyoruz ki sefer bizden, zafer Allah'tandır inşallah.
Bizim davamız, biz her gün gelişen savunma sanayiyle, keşfettiği doğal gazıyla, Akkuyu Termik Santrali'yle ürettiği TOGG arabasıyla bu ve daha yüzlerce alanda geliştirme sahibine gelişen Türkiye'miz var. Ve diyoruz ki biz ne olursa olsun bu bayrağı indirmeyeceğiz, bu ezanı susturmayacağız ve biz tekrar 2-0'ı Erzincan'dan 2-0 milletvekili olarak seçilip Ankara'ya gideceğiz. Bunun için sizden destek istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.